Aha.
Oğlum ben pas istemedim ki, offside'dayım ben. Allah'ım ya.
Dur bakayım nasıl açıyordum ben? Anında yeniden oynatma. Aç. Bunun tuşu neydi acaba? End miydi? Aa, açamıyorum. Microsoft Teams Microsoft Teams masaüstü ekran görüntüsü almanı engelliyor.
Ne yani?
Niye oğlum?
<laughs> Ne alaka amına koyayım?
Oğlum bilgisayarda yer kalmamış kanka. Bir, bir, bir parça yer kalmamış.
Ben alamıyorum kanka. Teams engelliyormuş.
Şunu silelim.
Ya Kyle Walker diyor kanka Allah. Ha faul mü? Topa vurdum.
Ya yok kanka o kadar da değil de. <laughs>
Topa vurdum gibi gördüm ben. Ya.
Ya kaşar anneni sikeyim ya. O kadar mı önemli orospu çocuğu? Ya çıkmadı kanka. Ya bu arada momentum bize geçecek topu kaybettikleri an.
Ya kanka nereye attı lavuk? Atmadı beyler etmedi mal etti. Siz niye geldiniz oğlum?
Efe at.
Aha lan at!
Ya.
Efe kafanı sikeyim.
Lan ya bastım kanka, bastım kanka.
Topu aldık onu da sen verdin. Bok bastın yarrak çöpü. At lan at.
Ver artık ver.
Kanka bekle.
Kanka Allah aşkına.
Kanka.
Allah'ın aşkına.
Lan!
Ya nasıl kanka? Nasıl?
Kanka,
Nasıl kanka nasıl?
kanka ya doğru atsaydı.
Kanka bunu atsaydın.
Kanka top.
He uyardı kanka.
Aa, uyarı mı? <laughs> O kadar da değil amına koyayım. Bir sarı verseydi bari.
Harbi kanka anasını satayım. Löngür diye girdim.
Ama verse bir dert vermese bir dert.
<laughs> Sen ne yapıyorsun amına koyayım?
Harika bir müdahale.
Nasıl aldın kanka? Ya bir de oğlum güzel bir hareket yapıyorsun. Bak sen <laughs> hemen sıçıyorsun.
<laughs>
Ne güzel Allah amına koyayım.
Ya batırmak için uğraşıyorsun kanka. Batırmak için yemin ediyorum uğraşıyorsun kanka ya.
Offside.
Bilerek mi yapıyorsun ya?
Vallahi kanka. Yani <laughs> en basit şeyi yapsan hiçbir şey olmayacak amına koyayım yani.
Bilerek mi yapıyorsun kanka?
Zoru yaptın, topu aldın. Sıçacaksın illa yani.
Oyun uğraşıyor Efe'nin hatasını telafi etmek için.
<laughs> Vallahi.
Efe de gitgide şey yapıyor daha da ya. Ya bunlar ne yapıyor?
Bak ya amına koyayım. Bunlar da kendi aralarında oynuyor. Top bize bile gelmiyor kanka, sikeceğim ya.
Ya üçlü stoper vakti beyler.
Hayır kaleye vuracak.
Kanka. Allah'ın aşkına indir.
Oğlum indirebil ya. Ben indirebilir miyim acaba? Versene de bir deneyim.
Bana geldi kanka.
Sana geldi kanka. Olsun sen indir. Evet sen orta iste. İndir bana.
<laughs> Ama az kalsın giriyordu kanka, gördün mü? <laughs>
Allah yakın geçti kanka.
Evet, indir bana. <laughs> Kanka bu uzaklaştırma mı? Bence değil. Ne yapıyor ya?
Zanga. Gol yiyeceğiz, geri dönecek değil mi adamlar?
Kaymamak lazımdı. Ayakta savunalım.
<laughs> Ayakta savun. Topa dal.
<laughs> Vallahi amına ayakta savunun kanka. Kendi kaleme atıyordum.
Ya kalecinin boyu bir altmış falan mı kanka? Julio Cesar mı bu amına koyayım ya?
Vallahi kanka. Lan topu bıraktı. Ne oluyor lan?
Ne oldu lan? Ya
Ne oldu lan?
Ne oldu oğlum?
ne yaptın kanka? Kırmızı geliyor sana.
Kanka yeminle hiçbir şey yapmadım ya.
Oğlum kırmızı geldi lan
Oğlum!
Oğlum yapmadım, hiçbir şey yapmadım kanka.
harbi. Bekle izleyelim kanka, göstermiyor mu?
İzletmeyecek ki kanka, hiçbir şey yapmadım.
Alsana da kayıt.
Ya al.
Ya siktir git kanka ya.
Ya kafasından geçişini izledi karakteri ya.
Ay yeah.
<laughs> Şey var ya, havaya bakan bir tane adam mimi var ya.
Oğlum donuyor, oyunum donuyor ya.
Havaya böyle bakan bir tane adam var.
Donuyor, oyunum donuyor ya.
<laughs> Tamam anladım, ben anladım.
Onun gibi baktı amına.
Aha. Sakin. Aç aç ortaya aç. Bir şey yapın lan. Lan korneri çıksın bari, çıkartmıyor
Çıksın lan.
Ya çıkmadı kanka, çıkmadı bir de ya.
bak, görüyor musun? Onu da adam indirir.
Sende mi lan o top?
Oğlum geçmişim adamı, geri çalım şey yaptım kendimi ya.
Vur kanka vur ya.
Lan basıyorum! Ya basıyorum basıyorum.
<laughs> Hep siz mi kaçıracaksınız amına koyayım? Ses yapın lan.
<laughs> Diyor o yüzden.
Vur kanka vur.
Kanka offside'sın ya.
Offside ya. Oğlum orta bekliyorum kanka, orta bekliyorum.
Vallahi ben de çok şey bekliyorum hayattan da hiçbiri olmuyor kanka ya.
Şanssızlık. Güzel.
Ya bana niye atıyor geri kanka?
Yap ortayı yap. Atacağız bir şekilde.
Lan yapamam yapamam. Yaptım ha. Of be
Ananı.
Öf be.
kanka çok iyi şuttu. <laughs>
Görsel zevk verdi kanka. Gol olmasa da
Akrobatik açayım mı?
Vallahi.
olur.
Akrobatik.
Oğlum şey yapamıyorum. Aç aç ama düzgün aç. Kanka çok basıyorsun amına koyayım. Çok basıyorsun.
Kanka ben şey yapmıyorum. Oyun kendisi ayarlıyor anasını satayım ya.
Al.
<laughs> Oyun kendisi ayarlıyor ne oğlum. Çok basıyorsun.
Kanka yemin ediyorum donuyor oyun korner kullanırken ve ne rastgele şey oluyor kanka. Tuşa basıyorum.
<laughs> Klip al klip.
Burayı al ya. Al bunu ya. Oğlum ya.